Mayo bikini kullanımında biz öncelikle bütün müşterilerimize aslında genelde herkesin de bildiği gibi vücut kremleri ve güneş yağlarıyla birlikte en azından hemen o kremleri sürdükten sonra bikinilerimizi giymelerini, giymemelerini tavsiye ediyoruz. Çünkü içlerinde bulunan ne kadar hepsi artık doğala yakın yapıldığı söylense de içlerinde kimyasal kozmetik maddeler bulunduğu için kumaşı, dikişi ve bikininin kenarlarında, kenar dikişlerinde yer alan bazı lastikleri deforme eder. Ee, ve bu tuzlu suyla hatta klorla birleştiğinde tamamen bikininin hem kumaşına, burada gördüğünüz gibi bazı varak baskılar var. Mesela bu desenlere zarar verir, dikişleri gevşetir. Mesela güneş yağı ve kozmetik kullanımlarında bikinilerimizin e, ürünün biye ile birleştiği dikim noktaları şu şekilde. Bu dikimin içinden hem lastik geçer hem de biye ile bağlanma noktalarıdır. Yani aslında dikiş uygulamasının yoğun olduğu bir bölgedir ve kozmetik ürün kullandığınızda oradaki malzemeyi deforme ettiğiniz için oranın gücü azalır. Ve bu aynı şekilde aşağıya geldiğimizde şuradaki kesişme noktasıdır. Bu da e, buradan daha güçlü bir tutunma noktası olduğu için kesmeye başlar. Ürünün elastisitesi deforme olduğu için kullanıcıyı rahatsız eder bir nokta haline gelir. Bikinilerimizi hemen e, plastik poşetlere yerleştirmemeliyiz. Mesela çok kullanılıyor bu artık piyasada ve çok fazla yan ürün olarak, olarak satılıyorlar. Plastik poşetlere koymak ıslak haldeyken bikinileri yine aynı şekilde ipliğin ıslak ve nemli ortamda sürekli kalmasından dolayı e, kalitesine zarar verir, desenin e, deforme olmasını sağlar. Az önce krem veya yağın yaptığı etkiyle aynı şeyi yapar. Ve e, aynı şekilde bikinilerimizi güneşte çok fazla kurutmamaya özen göstermemiz lazım. Bu hem desenlerin solmasına sebep olur hem de e, aynen e, saçınız gibi ya da kendi teniniz gibi düşünün. O da sonuçta e, güneş ışığından direkt etkilenen malzemelerden. Bizim önerimiz daha çok gölgede sererek kurutmaları, yani hatta mandalla bile asılmaması. Havuza girip çıktıktan sonra, yani klora girip çıktıktan sonra mutlaka bir duş alınıp ondan sonra güneşlenmesini tavsiye ediyoruz. Ama denizde, denizle ilgili de şöyle bir şey var. Hani Akdeniz, Karadeniz hani tuz oranları farklıdır vesairedir falan filan ama sonuçta e, alışkanlık usulü zaten insan bir denizden çıktıktan sonra kendi teni içinde tuzlu kalmaması için duş alır. Biz tavsiye ediyoruz ama havuz daha önemli, daha kritik.